Speed Dream'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün K T M motosikletin çok fazla bilinmeyen dokuz yüz doksan S M T modelini inceleyeceğiz. Bunun için Durmuş Durmuş arkadaşımla beraberiz. Bugününü bize ayırdığı için öncelikle ona çok teşekkür ederim. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Merhabalar.
Merhaba.
Evet Durmuş, e, öncelikle seni tanıyabilir miyiz? E, kimsin, necisin? Yani ben seni tanıyorum ama izleyicilerimize kısaca bir kendini tanıt. Ne iş yaparsın, kimsin, kaç yıldır motosiklet kullanıyorsun?
otuz dört yaşındayım. Eczacı deposunda kuryeyim. Ee, yıllardır.
Evet, bu arada kuryelik yapıyor arkadaş.
Aynen.
Motokurye.
Yıllar, yıllardır motokuryeyim. Ee, ve yaklaşık yedi yıldır da e, aktif olarak motosiklet kullanıyorum. Ondan daha öncesi de var. Ama işte ehliyetimi aldığım, işte ekipman vesaire konusunda bilinçli oldum. Son yedi yıldır motosiklet üzerinde. Ondan öncesini saymıyorum.
Son yedi yıldır bilinçli olarak motosiklet kullanıyorum diyorsun. Zaten mesleğin de
Bilinçli kısmı biraz şey, e, mataralı gerçi ama. Bilinçli. Aynen. Bilinçli. <laughs> Doğru söylüyor.
zaten mesleğin de motokuryelik. E, bunun da önemli altını çiziyorum.
Aynen.
Bence altı çizilmesi gereken e, bir konu.
Kesinlikle, çünkü günde yüz elli kilometre yol yapıyoruz her gün.
Evet Durmuş kardeşim, şimdi bu motosiklet e, benim gördüğüm kadarıyla sport touring gibi görünüyor. Ama aslında ne? Bunu tam olarak senden duymak istiyoruz. Bu motor tam olarak ne?
Şimdi değerli dostum, bu motosiklet e, dokuz yüz doksan S M T. E, S M T harflerinin açılımı Supermoto Touring. Yani Süpermoto'dan devşirme bir tur motosikleti aslında. Bunun esas versiyonu dokuz yüz doksan S M R. İlk çıkan versiyonu. Bu daha sonradan e, çıktı. Bunda e, çanta ekipmanları, işte e, kafada grenaj, e, rüzgardan koruyabilmesi için vesaire ekipmanlar falan var. Bu bir spor touring değil. Bu bir süpermoto'dan devşirme bir tur motosikleti. E, zaten bu motosikletin ne olduğuna dair e, insanlar e, bir şeye varamadıkları için, bir karara varamadıkları için zaten çok fazla bilinen bir motosiklet değil. Asfaltta kullanılmak üzere üretilmiş bir enduro aslında, tur motosikleti. Genel kapsamlı bir motosiklet. Yani İsviçre çakısı gibi bir motosiklet. Yani hangi amaçla kullanmak isterseniz o amaca hizmet edebilen bir motosiklet. Uzun yola gitmek istiyorsanız gidebilirsiniz çantanızı bağlayıp artçınızla birlikte. Top case aparatı vesairesi zaten üzerinde geliyor. İsterseniz arkadaşlarınızla sıralı dağ, dağ yollarında eğlenebilirsiniz.
Onlara, e, insanlara farklı şeyler düşündürmeyelim. Dağ yollarının şimdi açılımını yapar mıyız? Yani mesela toprağa rahatça girebilir miyiz?
Dağ yollarında toprağa giremezsiniz. Toprağa girebilirsiniz. Ee, kabiliyetli sürücüler bununla her yerde gidebilirler ama motora yazık olur.
Ve jantlara yazık olur. Çünkü bu motosiklet e, tamamen üzerinde yarış ekipmanları olan bir, yani pist tipi yarış ekipmanları olan bir motosiklet. Böyle, böyle tur motoru gibi gördüğüne bakmayın. Çünkü amortisörleri, jantları, ondan sonra motor bloğunun yakıt haritası vesairesi her şeyi pistte gidebilecek şekilde ayarlanmış ama tur motosikleti neticede. Bundan dolayı yani bununla eğer araziye girmeye kalkarsanız belki biraz eğlenirsiniz ama motor pek eğlenmez. Dağ yollarına kastım şu, e, dağlardaki, genelde dağlardaki asfalt yollar sıralı virajlı yollardır. Yani süpermotorun da yolu zaten sıralı virajlar.
Az önce biraz ben de kullandım motosikleti e, fakat e, çok da bana sport touring gibi gelmedi ya. Sanki daha çılgın yani. Motor mu çılgın, sürücüsü mü çılgın?
Şimdi daha çılgın, daha çılgın diye bir şey yok.
<laughs>
Çünkü K T M'nin motor, bir K T M'yi K T M ile kıyasladığın zaman çılgın falan değil. Normal bir motosiklet ama bir K T M'yi dünya çapındaki başka bir herhangi bir markayla kıyasladığın zaman aralarında ciddi bir manyaklık farkı var tabii.
Sürücüsünde mi motorda mı?
Ya şimdi şöyle, bu motosiklet öyle bir motosiklet ki üstüne binen en mülayim adam bile yoldan çıkarır.
<laughs> Diyorsun.
Yani efendi adamın süreceği motor değil, onu söyleyeyim.
Bunun teknik detaylarına kısaca bir değinebilir miyiz? E, bunu da senden duymak istiyorum.
Bu motosiklete binenler genelde bu motorun bağımlısı oluyor. Bunun sebebi de bu motorun sahip olduğu teknik veriler aslında temelde. Çünkü hani görsel açıdan çok fazla bir şey vermiyor gördüğünüz gibi. Bu motosiklet bin C C bir tur motosikleti olarak düşünür, düşünürsek eğer, on dokuz litre yakıt dahil ağırlığı iki yüz beş kilo. Dünyada bu hacimde ve bu kiloda olan, yakıt dahil ağırlığı bu kiloda olan başka bir bin C C tur motoru yok. Dünyanın en hafif tur motosikleti bin C C'de. Bu bir. İkincisi sıfır iki yüz hızlanması on, on küsur saniye, on nokta altı saniye olarak ben kendim ölçtüm. Motor bloğu e, gerçekten bir canavar. E, bunun canavar olmasına sebep olan şey şu. E, motor doksan yedi Newton metre e, bir tork üretiyor. Aslında bin C C için normal bir tork. E, yüz on beş beygirde bir güç üretiyor. Yalnız bu gücü çok erken veriyor. Yani iki bin devirden neredeyse devir kesiciye kadar on bin devir çeviriyor maksimum. Devir kesiciye kadar yakıt haritasına ve tork haritasına en ufak bir boşluk yok. Bu kadar atak olmasının sebebi aslında alt motorun e, ya dokuz yüz doksan motor bloğunun dört beş tane farklı varyasyonda kullanılması ve o varyasyonlara göre hiç bir şekilde ayarının değiştirilmemesinden kaynaklanıyor. Yani dokuz yüz doksan A D V'de de aynı yakıt haritası ve aynı motor var. dokuz yüz doksan Super Duke'de de aynısı var. Süper, Süpermoto'da da var. Supermoto Touring'de de aynısı var. Yani hepsinin aynısını kullanmış, uğraşmamış. Yani demiş ki bunların hepsinin aynısını takalım. Arazi motosikletine normalde kısa gaz kolu olur değil mi? Normal tur motoruna da ne yaparsın? Normal bir gaz kolu. Hayır, hepsinde standart. Bu bir asfaltta kullanmak üzere yapılmış bir tur motosikleti ama kısa gaz kolu var. Hani kale içinde arkanızda artçıyla beraber gezerken arkanızda arkadaki, arkadakinden çok fazla kafayı yiyebilirsiniz. Bu genelde oluyor. Yağmurlu havalarda oldukça zor bir motosiklettir. Çünkü kilosunun hafif olmasından dolayı tekerlek yere bastırmıyor. Aşırı gaz tepkisinden dolayı da çok fazla patinaj yapıyor. A B S'nin çok erken devreye girmesi e, bazen sorun olabiliyor. Üzerindeki A B S kombine A B S değil, birbirinden çal- bağımsız çalışan bir A B S.
Üzerinde kapatılabilen bir A B S var. Eğer A B S'siz kullanmak istiyorsanız onun da seçeneği var. Onun haricinde çekiş kontrol, sürüş modu vesaire hiçbir şey yok. O yüzden kolay kolay da arıza çıkaran bir motor da değil. Asfaltta kullanacak spor motosikletlerde genelde kırk, kırk bir ya da kırk üç milimetre amortisör vardır. Bunda kırk sekiz milimetre amortisör var. Yine sö-, az önce söylediğim olaydan dolayı hani bütün motorlarında da aynı amortisör kullanmış. Arazi şartlarına dayanabilecek şekilde üretildiği için ve araziye girmediği için amortisör ömürlük bir amortisör. Teker yapılmasını çok tavsiye etmiyorum ama <laughs> teker yapıp yere sert bir şekilde bıraktığınızda bile keçeler kolay kolay patlamıyor. Çok nadiren teker yaparım. Amortisör keçeleri şu ana kadar patlamadı ama tabii, e, amortisörlerin bakım zamanı geldi. Motorda Marchesini jant var. White Power full ayarlı amortisörler var. Arkada normalde amortisörlerde şey vardır. Sıkışma, geri sekme ve ön yükleme ayarları vardır. Önde o var zaten. Arkada da sıkışma, geri sekme, ön yükleme ayarları var. Arkada ayrıyeten ön yükleme iki var. Ön yükleme iki ne işe yarıyor? Arkanıza anlık olarak birini bindirdiğiniz zaman planda olmayan biri oldu mesela. Ve kilosu da biraz yüksek değil. Yani yetmiş beş seksen kilo ağırlığında birini bindirdiğiniz zaman motorun şasi geometrisi bozulmasın diye, yani arkası yere çökmesin diye bir tane küçük bir alyan yardımıyla ön yüklemeyi birkaç klik çevirerek o kişinin kilosuna göre arka amortisörü anlık olarak ayarlayıp daha sonra arkanızdan indikten sonra eski haline getirip devam edebilirsiniz. Çünkü standart ayardayken arkanıza birini bindirirseniz sert bir şekilde viraja girmeye kalktığınızda bu olacaktır yani. Ayrıca e, fren tertibatına gelecek olursak üzerinde Brembo M dört otuz iki fren kaliperi var. E, Brembo M elli olarak bildiğimiz dünyanın en güçlü fren kaliperinin bir alt varyasyonu olan e, kaliper var. Üstte direkt e, T baskılı e, üst fren merkezi var. O da Brembo. Aradaki çelik fren hortumları bu arada standart. Şimdi e, bu saydığım ekipmanlar, yani jantlar, amortisörler, işte e, ne bileyim fren tertibatı vesaire falan. Normalde bunlar bir motosikleti aldığınız zaman ya işte burasını beğenmedim, işte bir modifiye parça takayım da daha güzel olsun dediğimiz ve sonradan aslında satın alıp takılan parçalar bunlar. Ama işte K T M farkı diyoruz biz buna.
Fabrikadan orijinal geliyor.
Bunlar fabrika çıkışlı olarak üzerinde geliyor. Yani S M T'yi S M T yapan şey aslında biraz da bunlar.
Motosikletin yakıt e, sarfiyatından da bir kısaca bize bahsedebilir misin?
Bendeyken bu şu ana kadar hiç az yakmadı. Yani ortalaması sekiz, sekiz buçuk litre civarı. Hani bu sekiz, sekiz buçuktan kastım yani devamlı düz yollarda böyle biraz daha böyle
Sen biraz sert bir kullanıcısın. Ben seni tanıyorum.
aynen. Hı hı.
Ee, o kullanıma göre, sert kullanıma göre sekiz buçuk diyorsun ortalama.
sekiz, sekiz buçuk ortalaması. Çünkü şöyle bir şey var. Ee, bu motorlarda yine az önce söylediğim gibi tork haritasında en ufak bir boşluk yok. Normalde motosikletler iki şekilde üretilir. Ya üst devirleri boştur, alt devirleri doludur ya da alt devirler boştur, üst devirler doludur. Bu motor öyle değil. Bu motor rölantiden başlıyor, devir kesiciye kadar full dolu. Şimdi her devir aralığında motor tam güç çalıştığı için de bu da yakıt sarfiyatına yansıyor haliyle. Eğer kullanan kişi sakin kullanıyorsa ve motor da çok güçlü de olduğu için sakin kullanıyorsa fazla yakıt, yakıt harcamaya ihtiyaç duymadan rahat bir şekilde ilerleyebiliyor. Çünkü motor torku çok yüksek. Sabahleyin evden çıktınız, şehrin öbür ucuna işe gidiyorsunuz.
Yakıt sarfiyatı çok fazla sizi üzmez. Tabii binlik bir motosiklet olduğunu düşünerek yakıt sarfiyatını düşünmek lazım. Yani şehir içinde ortalama yakacağı altı nokta iki altı nokta üç civarındadır normal bir kullanımda. Normal olmayan birileri kullanırsa eğer e, genelde dokuz litre, sekiz buçuk litre. Çünkü <laughs> gaz kolu öyle bir tepki veriyor ki kesinlikle en mülayim adamı yoldan çıkarır yani. İşe de gidip gelinebilecek bir motosiklet. Çünkü ağır değil. Artı iki teker arası mesafe cadde motorlarıyla aşağı yukarı aynı uzunlukta, araba aralarında çok kolay girebiliyor. Şöyle göstereyim. Gidon açısı sınıfındaki en geniş gidon açısıdır bu arada. Yani çok dar bir yerden bile çok kes-, keskin bir dönüş yapabilirsiniz sıkışık trafikte.
Peki Durmuş, bu motorda genellikle özelliklerini saydın ama en beğendiğin özelliği hangisi? Ben bunu çok merak ediyorum.
En beğendiğim sadece tek bir özelliği var. Bu motor bir İsviçre çakısı. Aklınıza ne geliyorsa, yani ne yapmak istiyorsanız o amaçla kullanabiliyorsunuz. Çünkü ben genelde motosiklet üstünde yaşayan bir insanım. Canım eğer gazlamaya gitmek istiyorsa o amaçla kullanabiliyorum. Kampa gitmek istiyorsa, ki bugün kampa gidiyorum, eşyalarımı yükleyip kampa da gidebiliyorum. Uzun yola da gidebiliyorum. Yeri geldiğinde kontağı çevirip markete de gidebiliyorum. Bu motora sahip olmamdaki tek yegane sebep bu.
Bu motorun kronik problemleri var mıdır? Almak isteyenlere uyarıların ve tavsiyelerini alıp artık bu günü noktalayalım.
Tamam. Bu motoru kesinlikle alırken servis bakımı olmasına dikkat etsinler. E, çünkü sadece servisin bildiği bazı bakım noktaları var. E, bunlar eğer atlanırsa bu motor belli kilometre aralıklarında silindir contalarına yağ sızdırmak gibi bazı huyları var. Çünkü motor aşırı derecede güçlü ve silindir saplamalarını uzatıyor. Bu kadar güce o saplamalar dayanmıyor. Ve her otuz bin kilometrede bir bu saplamalara tork uygulanması gerekiyor. Bu bir. İkincisi sübap ayarı. Sübaplar yarış motosikletlerinde olduğu gibi tamamen böyle şimli dediğimiz sistemle çalışıyor. Yani normal enduro tur motorlarında bulunan sübap sistemi değil bundaki. O yüzden e, ve motor devirli çalıştığı için de her on beş bin kilometrede bir sübap ayarı istiyor. Yaptırmazsanız ne olur? Alakasız bir yerde motor çalışmaz, sübaplar kapanır, kalırsınız olduğunuz yerde. Bu motor iki bin on üç model. E, dokuz yüz doksan S M T'nin en son versiyonu. Zaten iki bin on üçten sonra bir daha çıkmadı. iki bin dokuz ile iki bin on üç yılları arasında üretildi. iki bin dokuz ve iki bin on yılları arasında üretilmiş olanlardan herhangi bir tanesini alırsanız, onlarda A B S yok sadece. Onun haricinde bununla her şey aynı. Onlarda dikkat etmeniz gereken esas şey alt debriyaj merkezi. Onların alt debriyaj merkezlerinin hacimleri biraz küçüktür. Sıkışık trafikte ısı yiyince debriyaj sıvısı, hidrolik bir debriyaj var üzerinde. Debriyaj sıvısı kaynıyor ve kavrama noktası değişebiliyor. Yani siz normalde ortada, ortada mesela motoru yürütmeye alıştıysanız eğer, sıkışık trafikte kaldınız, motor falan açtı, yanıyorsunuz bir yandan falan. İşte araba yürüdü, tam yürüyeceksiniz ama kavrama noktası değiştiği için motoru stop ettirme ihtimaliniz var. Motora zarar verme ihtimaliniz var. Ne bileyim, debriyaja basıp debriyajın ayırdığını düşünüp vitese taktığınızda şanzımanı bozma ihtimaliniz var. Alt debriyaj merkezini K T M'nin kendi e, Power Pass listesinden alıp daha büyük hacimli bir debriyaj merkeziyle değiştirip bu sorunu çözebilirsiniz. Çok yüksek bir maliyeti yok onun. Uyarmam gereken de şöyle bir şey var. Bu motorun yağ değişimi alışılagelmiş motosikletlerin yağ değişimi gibi değil. Çünkü e, bu motosiklet Yağ değişirken iki tane üzerinde süzgeç var, bir tane yağ filtresi var ve altı tane o-ring var. Bunların hepsinin her yağ değişiminde kontrol edilmesi gerekiyor ve bunların hepsinin mesela iki tane yağ boşaltmak için iki tane yağ tapası var. Bunların bile bir sırası var. Bunları tamamen bilmeniz gerekiyor. Rastgele kapağı açtım, işte yağ boşaldı, üstten yağını doldurdum, devam ettim derseniz çok iyi şeyler olmaz. Bu motosikletin bakım kurallarına uyarsanız motosikletin yaklaşık ömrü iki yüz bin kilometre. Ama dikkat etmezseniz yirmi bin kilometre demez bile.
Geçmiş olsun.
Kesinlikle.
Evet arkadaşlar, bugün Durmuş kardeşimle birlikte K T M dokuz yüz doksan S M T motorunu inceledik. Bize bugünü vakit ayırdığı için tekrar teşekkür ediyorum kendisine.
Teşekkürler kardeşim ben de. Sağ olasın.
Ben teşekkür, ben teşekkür ediyorum kardeşim bana vakit ayırdığın için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Tekeriniz düz bassın.